Hop.
İyi geldi Galatasaray Falcao yalnız.
Oo. Abi işte yani
Yorum yapmıyorum.
Emre Eren'i bağla.
Yorum yok.
Dur, Emre Eren'i bağlayalım. Yalnız abi ne vuruş ya. Ne vuruş ne gol.
Ya şu adamı Türkiye'de ne hale soktunuz ya. Hakikaten çok enteresan bir ülke burası.
hiç sorma ya. Yani hele
Ya ya yöneticiler bu adama neler dediler son sakatlandığında ya.
dama ya olacak iş değil yani. Abi bilmiyorum ama benim için dünyada şu anda yaşayan altı yedi tane santrafor varsa onlarından bir tanesi bu adam yani. Eğer iyi
Ya
Müthiş gol yalnız.
olursa gerçekten çok fazla,
Falcao ya hocam
Müthiş, müthiş, müthiş.
çok çok ekstra bir oyuncu yani.
Fal Falcao'dan bahsediyoruz ya. Böyle bir oyuncudan bu kadar çabuk vazgeçilir mi ya? Yani tamam performansı ya da vazgeçmeyi de geçtim. Vazgeçebilirsiniz. Performans çok ama oyuncuya, oyuncunun hani kariyerine bir saygı duyarsınız. Kendisine bir saygı duyar. Öyle bir duruma getirdiler ki oyuncuyu.
Gole ne diyorsun?
Öyle müthiş ya. Yani yaptığı koşu, vuruş.
on numara Avrupa Avrupa'nın üst standart santraforu.
Çok sınıf, sınıf. Yani kalecinin kalecinin
Sınıf gol.
Şimdi
yapabileceği hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yapamaz çocuk.
Fatih Hoca'nın Fatih Hoca'nın e, planı şurada tuttu Aydın. Bu orta sahayla, yani bu bahsettiğimiz baklava dilimi dediğimiz orta sahayla Taylan, Gedson, Emre ve Akbabalı orta sahayla iki tane bekin önünü açıyorsunuz. Yani bu iki beki de yani diyorsunuz ki sizin önünüz açık, bak biz bu oyuncuları içeri, içeri çekiyoruz, bu alanları kullanın.
Evet.
İkisi de bu anlamda ofansif bek oyuncuları ve Saracchi de e, Onyekuru'nun yaptığı şey e, Falcao'nun yaptığı koşuyu gördü.
Bu arada ilk yarıya üç dakikalık bir uzatma geldi.
Müthiş
Onu da hatırlatayım.
müthiş vurdu.
Buyurun devam edin.
Şimdi hatırlarsanız bundan evvel İbrahim'in çok güzel bir yorumu vardı.
Harika bir gol oldu yani.
Demişti ki, ben hiç unutmuyorum bu yorumu. Diagne ile Falcao'yu kıyaslıyoruz. Falcao istiyor ama adamın yok yani. Şu anda bir problemi var. Ama öbürü sağlam. Adam yani beden dili oynamak istemiyor. Şimdi gerçekten yani şu adamın şu attığı gol e, bugün yani Arsenal'de seyrettiğin santrafordan daha kaliteli bir gol vuruşu yapıyor. Bakıyorsun yani
Hocam
Şöyle hocam, aslında aslında vuruş basit değil mi?
Atletico Madrid'deki bir santrafor vuruşu yapıyor yani.
Basit gibi görünüyor.
Ne?
Vuruş basit gibi görünüyor.
O çok zor bir vuruş ha, böyle kolay bir vuruş değil yani.
İşte hayır, hayır basit gibi görünüyor. Adam e, sadeleştiriyor aslında. Yani hakikaten çok temiz vuruş yaptı. Geldi tık vurdu.
Abi bak o Aydın on sekizin üzerinden gelen bak on sekizin üzerinden gelişi, o direğe koşuyu atışı, o ayağını oraya sokması, bunlar çok önemli girişler yani.
Yalnız burada senin dediğin içeriye orta kesmesi lazım Galatasaray'ın.
Orada bir adamı taşıması, adamın üstünden içeri girmesi.
ya goldeki goldeki yani yaptığı koşudan bak kaleciye bakıyor. Koşuyu yapıyor. Kalecinin nerede olduğu, çünkü o vuruş şey vuruş değil. Yani rastgele ayağının dışında öyle değil.
Evet. Yapılan bir şey değil.
O kalecinin olduğu yeri bilerek e, yapılan vuruş. O yüzden e, çok çok şık bir vuruş. Yani aslında Fatih Hoca'nın Fatih Hoca'nın aslında
Yo, çok çok temiz gol oldu. Çok temiz gol oldu ve Galatasaray'ı bir sıfır öne geçirdi.